Önümüzdeki yıl yapılacak seçimlerde aday olmayacağımı açıklıyorum size. Yani artık ben 72 yaşındayım, 36 yıl başkanlık yaptım. 36 yıl epey uzun bir süre. Burada ilk Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na geldiğimizde hatırlarsınız, çoğunuz da benim yanımda çalıştınız, patronunuz oldum. 12 yıl ben de medya patronuydum. Organize sanayimiz yoktu. Üniversitemiz yoktu. Askeri atıl bir şekilde bekliyordu. Bütün ağırlığımızı o dönemde bu üç şeye odakladık. Hatta hatırlarsanız pankartlar astıydık caddelere. Bunları yapacağız. Yani bir idealle yola çıktık. Çünkü Ticaret Sanayi Odası'nın böyle bir şey yapma yetkisi de yok, şeyi de yok ama o günkü grup arkadaşlarımla biz bunları başaracağız dedik. İlk iş organize sanayiyle başladık. Hatırlarsınız Boğaz'daki önce özel sanayi bölgesi diye planlama yaptırdık. Sonra Allah razı olsun Ali Coşkun Sanayi Bakanı'ydı. 1000 dönüm şartı vardı o zaman. Gittik rica ettik, bizim buraya 725 dönümdü. O 1000 dönümü kaldırdılar. Öyle kalkınca o şey şart kalkınca organize sanayi statüsünü aldık. Bu uğraşlar ettik işte. Her dönem bir siyasetçiyle mecbur takıştık. Hepsiyle iyiyiz şimdi ama dönem dönem yani yapılan şeylerde şimdi siyasetçi istiyor ki bizden habersiz iş yapmayın. Biz seçimle gelen bir kuruluşuz. Yani bizim siyasetler şunla bunlar. Ve şunu samimiyetle söyleyeyim. Bütün 36 yıllık başkanlığım döneminde çalıştığım kurumlara siyaseti sokmadım. Herkese eşit mesafede davrandım. İktidar partisine de, muhalefete de. Çünkü hepsiyle işimiz var. Bir de benim üyelerim her kesimden. Bende Hristiyan var, Yahudi var, Alevi var, Kürt var, Türk var, hepsi var. Yani tabanı ona göre şey etmek gerekiyor. Yıllar içinde işte o şeyle ilgili hepiniz hatırlarsınız. 96'da başladık. Rahmetli Şinasi Kuş'un önderliğinde üniversite yapımına. Sonra devam ettik. İşte ilk 89 yılında Nevşehir Spor Başkanıydım. İstanbul'da kurulan vakfa beni üye aldılar. Yani şeyden, dışarıdan, Nevşehir'den ilk ben gittim. Rahmetli Vefa Poyraz valimiz vakıf başkanıydı. Ankara'daki işleri sen takip edeceksin dedi bana o zaman.
Uzun uğraşlar verdik. Hatta mahkemeye verdiler beni, hatırlarsınız Rıfat. Dekana bir hakaret ettim canlı yayında, rektörün ikisine. Yani benim şahsi bir meselem yoktu, şeyim yoktu ama Nevşehir memleket meselesi. Yani biz o zaman parayı toplamışız, şey yapmışız. Fen Edebiyat Fakültesi'nin temelini atacağız. Arsa yeri göstermiyorlar bize. Yani işte Mehmet Cin miydi, Can mıydı bir şey vardı rektör. Elemanım yok ya arkadaş, elemanım yok, öbürüm yok ama burada yapılacak şu bu. Bir açık oturumda benim televizyonda şey oldu. Tabii mahkemeye gittik geldik. Sonra hatırlarsınız yüksek okul müdürleri burada bir toplantı kış günü. Ben de Ankara'dan geliyorum, yollar kapalı. Yani Aksaray Nevşehir arası tipiden benim aracımda 4x4. Ben de gidemiyorum. Bu arada Kurtuluş Hoca, şimdiki Kayseri Üniversitesi rektörü beni aradı. Abi dedi 70'e yakın müdür oradan geri dönmek istiyorlar. Fiyasko olacak. Ne olur bir şey ol, etkili ol. Ben hemen müdürünü çağırdım acil, anons ettirdim. Dedim ki yüksek okul müdürleri alakart restorana geçsinler. Orada kalktım konuşma yaptım. Dedim ki ben Nevşehir'e çağırdım arkadaşlar. Yol açılana kadar benim misafirimsiniz. Ben de sizin gibi bekliyorum. Şu cipte benim cibim. Ben de gidemiyorum. Bu arada bizim Nevşehir valisi o taraftan, Aksaray valisi de bu taraftan. Arkadaşlar gece 2'de yol açıldı. Gece 2'de önden görüştüm, hepsini getirdim. Ertesi gün de okuldaki toplantıda her çıkan teşekkür etti. Sonra Rıfat rektör, dekan utandığından davayı geri çekti. Ya benim hocayla şununla bununla bir davam yoktu. Benim davam Nevşehir'e üniversitenin gelmesi ve bir de ivme kazandıydık hatırlarsınız. Yani bir İstanbul yapıyor, bir biz yapıyoruz. Bu arada siyasetçiler birbirine girdiler. Bay o önerge veriyor üniversite olsun, öbür partiden olan bir önerge daha veriyor. Niğde'yi ben iyi hatırlarım. 90 yılında benim şantiyemde Niğde'de rahmetli Haydar Özal, Akın Gönen, Doğan Baran, Vali, Belediye Başkanı, Niğde Belediye Sarayı orada. Dediler ki Haydar Ağa sen bizim ağamızsın, sen ne diyorsun? Biz arkandayız. Ve bir senede Niğde'de üniversiteyi kurduk. Biz 10 yılları bekledik. Birbirimizle anlaşamadığımız. Bir önerge veriyor, öbürü de veriyor. Meclis kapanıyor, bütün önergeler kadük kalıyor, yeni seçim giriliyor. Ve en sonunda neyse son 15, 30 mu 15 mi oldu o zaman hatırlamıyorum. Şeyi. Ama altyapımız bizim diğer üniversiteye göre çok şeydi. Bugün eğer nüfusa vurursanız bu işi Türkiye'de en hayırsever yer Nevşehir.
13 tane fakülte yaptırdık. Bu. Devlet sadece işte yeni yeni yapmaya başladı. Bir de 2009'da Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakandı. Filiz Hanım rektör. Şeyde emek verdim ben vilayette. Asım Hacı Mustafaoğlu vali. Ben aradı Sayın Başkanım, işte şu gün Başbakanımız geliyor, belediye seçimleri var. Şeyde olur, Nevşehir'de olur. Benim odanın arkasında işte 15 kişi falan arıyordu o zaman, hatırlarsınız valinin toplantısı.
Eski yer.
Heh. Tamam Sayın Valim, ne yediriyorsunuz dedim. Dedi ki sandviç istiyorlar. Ya olur mu sandviç dedim. Yani koskoca başbakan, bakanlar geliyor. Tandırda kuru fasulye yaptıralım. Şey yaptılar. Tarhana çorbası, bulgur pilavı. Başbakan sever bunu. Biz birkaç defa Ankara'da Tayyip Bey'e yedirdik. Neyse ulaşamadılar, edemediler. Sonra ben müsaade ederseniz bizim özel kalem girsin devreye dedim. O da özel kalemini söyledim. Bir gün sonra dediler ki en sevdiği yemek ama bir de ıspanak yapın. Yani ne olur ne olmaz. O da geldiler. Hatırlarsanız bir kar tipi geri dönemediler. Uzunca bir zamanımız var işte Cemil Çiçek o zaman.
Geçit başkanı.
Adalet Bakanı, Başbakan Yardımcısı, Binali Bey, Sağlık Bakanı, Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik. İşte valinin arka şeyde yemek yiyoruz. Cemil Bey Başbakan'a da efendim Ticaret Odası Başkanımız evinde yaptırdı bunu. Yemekleri falan. Şey deriz. Sonra Filiz Hanım'a gidemiyorlar dedim. Üniversiteye davet et de bir çay ısmarlayayım. İsteyeceklerimizi orada isteyelim. Şeyler. Ve zor gittik üniversiteye. Bugün hatırlayan arkadaşlar hatırlar. Orada da Vali Bey, efendim dedi, üniversite kuruluşunda Ticaret Odası Başkanımız çok emeği var, o anlatsın. Ben başladım anlatmaya. En sonunda dedim Sayın Cumhurbaşkanım, rektörlüğü de yaptıracağız da isim verilmiyor rektörlüğe dedim. Orada sizden istiyoruz. Orada döndü Milli Eğitim Bakanı, sizin fondan dedi, yapın rektörlüğü. Filiz Hanım cesaret etti, o karşıdaki 4 blok, efendim 100 tane dedi şey istiyoruz, konut. Orada öyle aldık. Yani ondan sonra devlet yatırımı başladı. Halen gene dışarıda bir iki tane daha hemşerimiz var. Niyetliler. Benimle de görüşüyoruz. Birer fakülte nasip olursa seneye kadar başlattırırız. Yani uzun uzadıya bir mücadeleden bugünlere geldik. Bugün şükür 5 tane organize sanayi bölgemiz hala hazırda faaliyette. İşte en son Derinkuyu kuyruk hatlarının kuruluş aşamasını geçirdik. Otoyola 0, 1150 dönüm hazine arazisi şu anda bakanlığa tescil ettiriyoruz. Yani önünde bir engel kalmadı.
Kozaklı'yı ihale ettik. Acıgöl ve merkez organize devam ediyor. Acıgöl'ü 3000 dönüm daha Acıgöl'e doğru büyüttük. Onun da bütün işlemleri bitti. Oradaki amacımız da biliyorsunuz otoyol açıldıktan sonra bizim